Selam arkadaşlar. Benden çok fazla sorulmuyor ama arkadaşlarım çok fazla sorduğu için sizlere böyle bir video yapıyorum. Yorumları devre dışı bırakıldığı zaman ne yapacağız? Öncelikle YouTube Studio'yu indiriyoruz. Önce içerik kısmına basıp, basıp arkadaşlar ben birazcık daha size gezdirmek istiyorum burayı. İçerik kısmına basıyoruz ve gördüğünüz gibi içeriklerimiz var. Sonra kitleye basıyoruz, abone falan. Genel bakışa basınca işte en iyi içerikler var. Sonra buradan yan, yandaki yorumlara basınca burada zaten hep yorumlar var. Sonra içeriklere basıyoruz. Ve benim ikinci videomun yorumları kapalı olduğu için ikinci videomu tıklıyorum. Ve yukarıdaki kalem işaretine basıyoruz. Ve etiketler, kategori, yorumlar ve vesaire kısmına tıklayıp yorumlar devre dışı bırak kısmına basıyoruz. Üçüncü kategoride. Ona basıp tüm yorumlara izin vere basıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz ve kaydediyoruz. Şimdi size YouTube'daki videoyu göstereceğim. Giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi yorumlar açık. Bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.